Merhabalar, V üç yüz seksen programını kullanan kameraların kurulumu. Öncelikle mağazamızdan V üç yüz seksen adlı programı arattırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi en üstte iki tane program çıktı. V üç yüz seksen ve Pro modeli olmak üzere iki tane program mevcut. İkisinden birini tercih edebilirsiniz. Ben V üç yüz seksen olan modelini tercih ettim. Programı indirip gerekli izinleri verdikten sonra programımızı yükleyip açıyoruz. Öncelikle program için bir kişisel hesap oluşturmamız gerekiyor. Çünkü daha sonra telefonumuzu değiştirsek bile ya da, e, programı silip yeniden yüklesek bile oluşturmuş olduğumuz hesap bilgileriyle girip kamerayı yeniden kurmak zorunda kalmadan kameramıza ulaşabiliriz. Hesap oluşturma işlemini yapmak için görmüş olduğunuz sayfada Register kısmına tıklıyoruz. Gelen bu ekranda ise bölge seçimini Avrupa olarak seçiyoruz. Ve mail adresimizi bu kısma, bu kısma yazıyoruz. Hotmail kullanmanızda fayda var. Bazen Gmail'lere kod gelmiyor. Problem çıkabiliyor. O yüzden Hotmail kullanmanızda fayda var. Mail adresimizi doğru yazdığımıza emin olduktan sonra görmüş olduğunuz kısma tıklayarak ilerliyoruz. Şu anda mail adresimize bir kod doğrulama kodu gönderdi ve geri sayım sayacı gördüğünüz gibi bu kısımda altmış saniyeden geriye doğru saymaya başladı. Bu süre dolmadan mail adresimize gelen kodu alıp o kısma girmemiz gerekiyor. Mail adresimize, e, gelen kod bazen gereksiz kutus-, kutusuna da düşebiliyor. O yüzden gereksiz kutusunu kontrol etmenizde fayda var. Evet, kodu kopyaladık. Program içerisine giriyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Bu süre zarfında kod gelmese, e, yine yeniden kodu tekrar gönderip tekrar deneyebilirsiniz. Alt kısımda Next yazan yerden ilerliyoruz. Gelen bu ekranda ise programa bir giriş şifresi oluşturmanızı istiyor. altı ile on altı rakam arasında oluşturacağınız şifrenin içerisinde harf ve rakamlardan oluşursa ve en az altı karakterden oluşursa problemsiz bir şekilde kayıt işlemini bitirebiliriz.
Şifrelerimizi doğru yazdığımıza emin olduktan sonra görmüş olduğunuz kısımdan ilerliyoruz. Login kısmından tekrar ilerliyoruz. Oluşturmuş olduğumuz hesap bilgilerini bu kısma giriyoruz. Tekrar login diyerek program içerisine giriş yapıyoruz. Evet, hesap açma işlemimizi bitirdik. Programımızın içerisine girdik. Şimdi kurulum aşamasına geçebiliriz. Kurulumun en basit yöntemini göstereceğim. Öncelikle programımız kameramızı otomatik görebilmesi için programdan dışarı çıkmamız gerekiyor. Yani programın dışına çıkmamız gerekiyor. Programı kapatmamız gerekiyor. Programı kapattım. Şimdi öncelikle kameramızın enerjisini veriyoruz. Bir dakika boyunca hiçbir şey yapmadan bekliyoruz. Çünkü kameraların açılma süreleri ortalama bir dakika civarında sürüyor. Kameramız açıldıktan sonra kameramızı resetlememiz gerekiyor. Reset işlemi üründen ürüne değişiklik gösterir. Reset butonu bazı kameraların arka kısmında mevcuttur. Bazılarına iğne ile atılır, bazılarının kablolarında mevcuttur. Enerji kablosunun yanında da olanlar var. Kameramızın reset butonunu bulduktan sonra reset butonuna on beş ila yirmi saniye arasında basılı tutuyoruz. Tuşu bıraktıktan sonra tekrar bir dakika daha beklememiz gerekiyor. Çünkü kameramız sıfırlanıp yeni baştan açılacağı için bir dakika daha zamana ihtiyacı var. Bu bir dakika geçtikten sonra kameramızı otomatik görebilmesi için programımızın içerisine direkt girdiğimizde kameramızı otomatik olarak görecek. Evet, şu anda görmüş olduğunuz ekrandaki otomatik bulma seçeneğidir. Connect diyerek ilerliyoruz. Gelen bu ekranda çevredeki Wi-Fi'leri arattırıyor. Kamerayı hangi Wi-Fi'ye kuracaksak onu seçiyoruz. Bir konuyu daha belirtmek isterim. Modeminizde, modem arayüzünüzde beş gigahertz seçili ise kamerayı kuramazsınız. Kameralar beş gigahertz desteklemezler. iki nokta dört olması gerekir.
Wi-Fi adımızı seçtikten sonra bu kısma da Wi-Fi şifremizi giriyoruz. İlerlemeden önce bir konuyu daha belirtmek istiyorum. Varsayalım ki bu ekranda otomatik olarak kamerayı görmedi. Şu anda zaten görmüyor. Programın dışına çıkıp tekrar içerisine girse, girseydim yine otomatik olarak görürdü ama şu anda görmüyor. Buradan da ilerleyebiliriz. Artı tuşuna tıkladığımızda bu şekilde bir ekran gelir. Wi-Fi Smart Kamera yazan yere tıkla, tıklayarak ilerliyoruz. Gelen bu ekranda ise kamerayı hangi metot ile kur-, kuracağımızı soruyor. Bu kısımda manuel kurulum seçenekleri vardır. Burası biraz daha karmaşık ve uzun sürüyor. O yüzden otomatik gördüğü kısım bu kısımdır. İşaretliyorum, bu kısımdır. Bu kısma tıkladığımızda zaten kamerayı gördüğünüz gibi otomatik olarak direkt buldu. Seçtiğinizde yine aynı az önceki ekrana bizi gönderdi. Wi-Fi'mizi seçiyoruz ve alt kısmına Wi-Fi şifremizi yazıyoruz. Wi-Fi şifremizi yazdıktan sonra en alttaki kısımdan ilerliyoruz. Kurulum otomatik olarak başlıyor. Bu kısım yüzde yüz olana kadar bekliyoruz. Evet, yüzde yüz oldu ve bu kısımda ise kameranıza bir isim vermenizi istiyor. Buradaki hazırlardan da seçebilirsiniz. İsmi kendiniz de bu kısımdan verebilirsiniz. Ev iş yeri gibi. Bu işlemi de yaptıktan sonra finish diyerek bitiriyoruz. Kamerayı çalıştırmak istediğimizde ise bu şekilde bir ekran geliyor. Kamerayı çalıştıracağımız kısım buraya tıkladığımızda çalışması gerekir. Tıkladığımızda bu şekilde bir ekran geliyor. Kameraya bir şifre daha atamanızı istiyor. Set Password yazan yere tıklıyoruz. Burada kameraya bir, iki, üç, dört, beş M. Bu şifreyi kendiniz istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. İkisini de doğru yazdığınıza emin olduktan sonra bu kısımdan kurulumu bitiriyoruz.
Şimdi kameramıza tıklayarak üstüne çalıştırabiliriz. Evet, kameramız şu anda açıldı. Şimdi bazı önemli birkaç tane ayarı e, göstermek istiyorum. Bir geri geldikten sonra kameramızın ayarlarına bu ekrandayken sağ üstte üç tane nokta olan yerden ayar kısmına girebiliriz. En üstte genel ayarlar var. E, saat ayarımızı bu kısımdan yapabiliriz. Türkiye saati artı üç olarak seçebiliriz. Bu kısımdan şifrelerimizi değiştirebiliriz. Video record yazan kısımda cihazımıza taktığımız kart bu kısımda görülür zaten. Şimdi öncelikle kartımızı bu kısımdan formatlamamız gerekiyor. Formatlama işlemi bir iki dakika boyunca sürer. Sonra bu kısım tekrar aktif hale gelir. Şu kısımda ise kartınızın kalan kapasitesi, doluluk oranını, boşluk olanını, oranını bu kısımdan görebilirsiniz. Bunların dışında H D kayıt yapacaksanız bu ayar açık olacak. Biraz daha düşük kalitede daha fazla süre kayıt yapmak istiyorsanız bu ayarı açabilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu ayar videoya aynı zamanda ses de işler. Ortamdaki sesleri videoya işler. Ortamdaki sesleri videoya işlemesini istemiyorsanız bu ayarı kapatabilirsiniz. Üstteki en üstteki iki tane ayarımız ise bir tanesi harekete duyarlı kayıt, bir tanesi devamlı kayıt olarak işlev görür. Bunu kişisel tercihinize göre değiştirebilirsiniz ya da ikisi de açık olarak kullanırsanız onu da birazdan göstereceğim. Harekete duyarlı kısımlar kırmızı olarak görülür kayıtlar içerisinde. Sürekli boşta olan kayıtlar ise mavi olarak görülür. Bu kısımda alarm ayarlarımız var. Te, e, kameramız bir hareket algıladığında telefonumuza göndermesini istiyorsanız bu ayarları açabilirsiniz. Üstteki ayar hareket algılama ayarıdır. Onun altındaki ayar ses algıladığında alarm göndermesini istiyorsanız bunu açabilirsiniz.
Bir de bazı kameralarda konuşma sesi oluyor. Enerji gidip geldiğinde kamera konuşuyor. Bu konuşma seslerini en alttaki ayardan, bu kısımdan kapatabilirsiniz. Ayar içerisine girdiğimizde açma kapama butonu buradadır. Bu ayarı kapattığınızda kameranız artık konuşmayacaktır. Yine ayarlar içerisinde cihazı başkasıyla paylaşabilirsiniz cihazınızı. Bu kısımdan başkasıyla paylaşım yapabilirsiniz. Yani ailede başka bir üye kamerayı izlemek isteyen başka birisine paylaşım verebilirsiniz. Bu kısım alarmın kısa yoludur. Ayarlarınızı yaptıktan sonra alarmı buradan kısa yoldan istediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Bu kısım bulut özelliğidir. Ücretlidir. O kısma hiç girmiyorum. Bu kısımdan kameranızı silip komple baştan kuracaksanız ya da başka bir ağa gidip başka bir yerde kurulum yapacaksanız o zaman bu kısımdan kamerayı silmeniz gerekiyor. Kamerayı silmek istediğinizde ise sizden programın giriş şifresini istiyor. Yani yönetici siz misiniz? Kamerayı siz mi siliyorsunuz? Zaten yönetici siz iseniz şifreyi bilirsiniz. Şifreyi yazdıktan sonra bu kısma tıklayarak kamerayı komple silebilir ve yeni baştan kurulum yapabilirsiniz. Onun dışında geçmiş videoları en alttaki replay yazan kısımdan izliyoruz. Üzerine tıkladığımızda az önce bahsetmiş olduğum ayarlar geliyor.
Yine ayarlar içerisinde cihazı başkasıyla paylaşabilirsiniz cihazınızı.
Şimdi bu kısımda e, komple kırmızı gördüğünüz gibi bu kısımda mavi yerler de oluşacak bir süre sonra. Dediğim gibi kırmızı olan kısımlar harekete duyarlı olan kısımlardır. Mavi olan kısımlar ise hareket olmayan kısımlardır. Onun dışında şurada bir ayarımız daha var. Bu ayar ne işe yarıyor? Buna tıkladığımızda görüntüleri parça parça videolar halinde görebilirsiniz. Tekrar yine aynı ayarda bu kısma tıkladığınızda yine aynı ayara dönüş yapabilirsiniz. Ayrıca şu kısımdan tarih saati seçerek geçmiş bir videoya gidebilirsiniz. Geçmiş bir görüntüye gidebilirsiniz. Bu kısımdan tarihi seçerek dünkü kayıtlara bakacaksanız örneğin otuzu seçip dünkü kayıtları izleyebilirsiniz.
Bunların dışında birkaç tane kameranız varsa onu bu kısımdan seçerek ekranı bölmesini sağlayabilirsiniz. Şu kısımdan görüntü kalitesini seçebilirsiniz. Bu kısım sesleri duymanız içindir. Bu kısım tam ekran yapmanızı sağlar. Bu kısım bas konuş telsiz şeklinde kameranın olduğu yer ile kameranızda o özellik var ise kameranın olduğu yer ile basılı tutarak görüşme yapabilirsiniz. Şu en altta bir ayar var. Şu an işaretlediğim ayar. Bu kısım kameranızın görüntüsünü ters çevirir. Üzerine tıkladığınızda bu kısmın. Yani kamerayı siz taktığınızda görüntü ters olursa onu düz çevirmek için bu ayarı kullanabilirsiniz. Bunların dışında record yazan yerden anlık kayıt alabilirsiniz. Yani şu an canlı görüntüyü izlerken record yazan yere tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi şu kısımda kaydetmeye başladı. Canlı izlerken istediğiniz bir bölümü o anda direkt telefona kaydedebilirsiniz. Bu kayıt işlemi programdan çıktıktan sonra durur yalnız. Yine aynı ayarın üstüne tıklayarak kaydı durdurabilirsiniz. Bu kısımdan anlık fotoğraf alabilirsiniz. Bir kez tıkladığınızda bir adet fotoğraf çekecektir. Mesajlar kısmında neler var? İşte hareket algılama bildirimlerini sanırım buraya gönderiyor. Çok İngilizcem olmadığı için ben de tam bilmiyorum burayı. Albüm kısmında telefona anlık ol-, anlık olarak çekmiş olduğunuz fotoğraflar bu kısımdadır. Videolar bu kısımdadır. Karışıklık olmasın. Geçmiş videoları bu kısımdan girmiyoruz. Geçmiş videolara nereden giriyoruz? Az önce göstermiştim. Bu kısımda anlık olarak çektiğiniz video ya da fotoğraflar bulunur. Programın Türkçesini şu kısımda V üç yüz seksen klasik olarak belirtmişler. Bu kısma tıklayarak Türkçeyi indirebilirsiniz. Fakat Türkçe olan eski versiyondur. Şu an, e, kullandığımız program İngilizce olan bayağı gelişmiş bir versiyondur. Sorunsuzca çalışmaktadır. V üç yüz seksen klasikte bazı hatalar meydana gelmektedir. Yine de kullanmak istiyorsanız Türkçe olarak bunu bu kısımdan indirebilirsiniz.
Bu kısımla bir işimiz yok. Bunların dışında alarm mesajları hareket algıladığında bu kısımda görülürler. Yeni bir kamera daha eklemek istediğinizde programa yine bunu yine aynı artı tuşundan tıklayarak yeni bir kamera daha ekleyebilirsiniz. A D D kamera yazan yere tıklayıp en başında gösterdiğimiz gibi bu kısımdan kamerayı seçerek yeni bir kurulum yapabilirsiniz. Programdan komple çıkış yapmak istiyorsanız bunu nasıl yapıyoruz? Profil kısmına giriyoruz. Burada ayarlar kısmına girdiğimizde tekrar gösteriyorum. Şu ayarlar kısmına girdiğimizde en altta Exit yazıyor. Exit'a tıkladığımızda iki seçenek soruyor. Bu kısım oturumu kapatır. Programın komple dışına çıkar. Bu kısım ise sadece programı kapatır. Oturumunuz yine açık kalır. Şu şekilde gösterelim bunu da. Exit dedik, programı kapattı. Tekrar girdiğimizde direkt program içerisine girir, girer. Ama biz buna bu kısmı seçerek çıksaydık programın dışına atacaktı bizi. Tekrar şifremizi girmemizi isteyecek. Tekrar o şekilde giriş yapabilirsiniz. Kullanım bu şekildeydi. Alanlara, kullananlara hayırlı olsun diliyorum.